Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok kolay yöntem ile hazırlamış olduğum bir hamur işi tarifini paylaşmak istiyorum. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Öncelikle bir çay bardağı ılık sütü alıyorum. Üzerine bir çay bardağı ılık su ekliyorum. Bir adet yumurtanın akını da ekliyorum. Sarısını yüzeyinde kullanmak için ayırdım. Bir tatlı kaşığı dolusu olacak şekilde maya ekliyorum. Maya eriyene dek güzelce karıştırıyorum. Bu miktar az gelir ise dilerseniz malzeme listesini çoğaltarak daha fazla elde edebilirsiniz. Mayayı erittikten sonra unu kontrollü olarak ekliyorum. Her daim olduğu gibi mutlaka yavaş yavaş ve kontrollü ekleyelim. Yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi de yaptıktan sonra yoğurma işlemine başlıyorum. Ben toplamda üç su bardağı kadar un kullandım. Marka ve kalitesine göre mutlaka farklılık gösterecektir. Bakın bu şekilde yumuşak ama ele yapışmayan dokuda bir hamur olmalı. Kesinlikle sert olarak yoğurmuyoruz. Yoğurmuş olduğum hamuru hemen birazcık unlamış olduğum masanın üzerine alıp merdane ile açma işlemine başlıyorum. Oklavaya gerek yok, merdane ile kolaylıkla açabilirsiniz. Bezelere ayırmıyorum. Tüm yoğurduğum hamuru tek bir beze halinde açıyorum. Bu kadar büyüklükte ve incelikte olması yeterli. Açmış olduğum hamurun kenarlarını düzelterek dikdörtgen formu vermeye çalıştım. Oda ısısında yumuşamış olan tereyağından hamurun her tarafına gelecek şekilde bolca sürüyorum. Bu aşamada isterseniz margarin de tercih edebilirsiniz. Hamuru güzelce yağladıktan sonra üzerine ufalamış olduğum beyaz peynirden serpiştiriyorum. Dilerseniz damak zevkinize göre bu esnada kıyma veya e, patates de tercih edebilirsiniz.
Daha sonrasında rulet yardımı ile hamuru videoda gördüğünüz şekilde kesiyorum. Öncelikle ortadan kestim. Daha sonrasında üçer parmak genişliğinde olacak şekilde şeritler halinde kesiyorum. Şimdi şekil verme işlemine geçiyorum. Her bir kestiğim parçayı rulo olarak sarıyorum. Daha sonrasında bir ucunu diğer ucun içerisine geçirip böyle yuvarlak simit şekli gibi şekil oluşturuyorum. Şekil vermesi de çok kolay. Tüm parçaları aynı yöntem ile tamamlıyorum. Malzeme listesini yazılı ve ölçülü olarak videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bir de kanalımda daha bir sürü hamur işi tarifleri bulunmaktadır. Dilerseniz kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan istediğiniz videomu inceleyebilirsiniz. Yoğun ilgi görmüş börek, poğaça, katmer tarifleri bulunmaktadır. Tüm tariflerimde ben mümkün olduğunca tüm detayları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum ki sizler de denediğinizde güzel sonuçlar alabilirsiniz diye. Fakat aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yine de yorum kısmında belirtebilirsiniz. Tüm hamuru tamamlayıp tepsiye dizdikten sonra hamuru yoğururken ayırmış olduğum yumurtanın sarısını tüm hamurların yüzeyine bolca sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra isteğe bağlı olarak susam, çörek otu, haşhaş vesaire üzerine serpiştirebilirsiniz. Bu aşamadan sonra artık yüz doksan derecelik ısınmış fırına gönderiyorum. Her fırının pişirme süresi farklıdır. Lütfen kontrollü olarak pişirelim. Bakın bu şekilde simit şeklinde pişti. Artık servise hazır. Hemen bir tanesini alıp sizlere göstermek istiyorum. Peynirler birazcık bazılarından böyle eriyip akmış. E, mümkün olduğunca erimeyen peynir kullanırsanız daha güzel olur.
Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.